Kadir Hocam sen ne düşünüyorsun peki Can'ın yarışma formu hakkında?
<laughs> Şarkıcılık alemini de amına koyacak ya.
<laughs>
<laughs> Adam hoşuma gidebilir.
Koyacağım abi.
Ya programın konseptini acaba yeteneksizsinizle mi değiştirsek? Tam yer.
Ama yine de bir özgüven kazandırıyor yani, tamam mı? Saplanıyorsun her şeye. Ama sen 10 kişiyi dövmeye kalk, hayatını sikerler zaten.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Atakan'la Konuşa Konuşa'nın 27. bölümündeyiz. Şu anda iki konuğum var. Müthiş ikili. Öyle bir uyum olamaz. Öncelikle bir kalkayım merhaba diyeyim. Merhabalar efendim. Can,
Merhaba abi.
Merhaba.
kalkma abisi.
Merhaba de bakayım canım.
Merhaba.
Merhaba dedi, evet.
Cancım, şöyle ürkek durma biraz. Kadir Hoca'na yanaş.
Yanaş bakayım.
Kadir Hoca'nın böyle koynuna girer gibi bir ince yanaş.
Yani canı ben harbiden seviyorum yani. Güzel çocuk.
Değil mi?
Ben de seni seviyorum Kadir abi.
Eyvallah. Sağ ol moruk.
Evet Can, nasılsın bakalım? Keyifler nasıl?
İyiyim abi, güzel gidiyor. Sen nasılsın abi?
Şükürler olsun kardeşim, biz de devam. Kadir Hocam sen nasılsın?
Bomba gibi. Bugün mutluyum nedense bilmiyorum.
Beni gördün de beni görünce senin keyfin yerine gelir.
Ya siktir.
<laughs> Niye hiç etkilemiyor muyum ben seni?
Evet.
<laughs> Hiç. Daha beni geri bile atabiliyor desene. <coughs> Ben biraz hastayım ama iyileşeceğim Allah'ın izniyle arkadaşlar birkaç güne. Bir havuza girdim, bir ince çarpıldım ama sıkıntı yok. Cancığıma gelelim. Şimdi Cancığım, seni seviyoruz. Bazen yorumlarda diyorlar ki çocuk da çok kafa yaptın, şöyle yaptın, böyle yaptın. Ya biz seni sevdiğimiz için arkadaş bari takılıyoruz. Yanlış mıyım?
Doğru abi. Benim
Ha, yani bunda kızılacak darılacak bir kızdığın bir yer var mı?
kızmıyorum zaten. Benim için sıkıntı yok abi. Eğleniyoruz yani.
Tabii canım. Kadir Hocam sen ne düşünüyorsun peki Can'ın yarışma formu hakkında?
<laughs> Ya şimdi Can'cığım kusura bakma biraz kaba konuşacağım.
<laughs>
Konuş abi, ne olacak?
Yani Can'ın yarışma formatına sokayım diyeceğim. Ayıp olacak.
Adam da bak, adam da öyle bir özgüven var ki son Mr. Olympia'ya gir deseler şak diye girmezse olimpiyaların arasında adam da yok.
Aynen. Yani bak şimdi bu Can'ın ben özgüvenine harbiden hastayım. Sonuçta adam giriyor, tamam, bir tecrübe kazanıyor. Her ne kadar sondan birinci olsa da az önce Hasan Hoca dedi ya derece merece var mı? Dedim her zaman sondan birinci oluyor. Senden kötüsü oluyor mu kanka?
Yok abi.
<laughs>
<laughs>
Pozlarım iyi ama.
Mikrofonu biraz daha yakın tut.
Aynen. Ya sonuçta bak şimdi.
Mikrofonu yakın tut az daha.
Yani sonuçta kanka yarışmaya gir bir tecrübe kazanmak, tamam mı?
Evet.
Yani el alem basıyor steroidi. Sen natürel giriyorsun amına koyayım. Yani ne olacak yani Mr. Olympia olacak halin yok. Ama sana şöyle bir soru soracağım. Deseler ki biletini alsa birisi Mr. Olympia'ya git katıl dese. Katılır mısın amına koyayım delikanlı gibi?
Katılmazsam adam değilim.
Bence katılmazsın, hatta yavşaksın amına koyayım. Evet. Adam açık yürekli söylüyor. Ben Can'ı harbiden seviyorum yani.
Evet evet. Camiamızın böyle renkli değişik bir kişiliği. Ben de seviyorum canım.
Ama şimdi birinden çalışıyormuş bir dallamayla.
O konu hakkında hiçbir fikrim yok.
Benim de yok. Birinden çalışıyormuş.
<laughs>
Ya bizim body camiası biraz böyle şeydir ya. Hani dallamadır ya, ben de dahil olmak üzere. Gerçi ben dallamalıkla zirve yapmış bir adamım.
İnşallah daha iyi olur. Daha güzel yerlere gelir.
Evet.
Ben 2050 yılında şampiyon olur diyordum. Ama 2 yıl içinde dedi beni göreceksin dedi özelde konuşurken. İnşallah yani sen şampiyon ol. Biz de göt olalım kanka yani. Sıkıntı yok. Rezil olalım. Senin başarından da gurur duyarız yani.
Aynen öyle. Sen şimdi kaç yaşındasın? Kendinden biraz bahseder misin? Sana özel bir röportaj olsun bu bebeğim. Yani anlat bakalım, vücut geliştirmeye nasıl başladın? Vücudunu nasıl bu kadar iyi geliştirebildin bunca yıl?
Ben
Nasıl başlayacak? Salona gitti başladı amına koyayım. Evet.
20 yaşındayım abi. Spora 15,5-16 yaşlarımda başladım. Başladığım zaman bayağı bir zayıftım. Hatta 39 kiloydum. Boyum da 1.55 falandı. Kilo alma amacıyla başladım. Biraz geliştirmek istedim kaslarımı falan. Zamanla 39 kilodan şu an bir 67 kilo falanım. Buraya geldim.
Ama ben az önce formuna baktım.
Bayağı büyüdü.
Fena değil yani.
Evet.
Body yaptı deyince belli oluyor yani. Demek ki ama hocan daha çok kaliteli olsa bence çok daha ileri bir seviyeye ulaşırlar gibi geliyor bana. Ama tabii o çocukken yani sen salona gidip oynuyordun biraz. Biraz daha ciddi çalışmaya başlayınca inşallah daha iyi olacaksın yani.
Eskiden böldüm abi, pardon. Eskiden yalnız çalışıyordum.
Önemli değil.
Şu an hocam var, Mustafa abiyle çalışıyoruz. Memnunum yani, güzel gidiyor.
Kim lan o Mustafa abi?
Mustafa abi işte <laughs> Hulk.
Oğlum Hulk kim? Türkiye'de bir Hulk benim amına koyayım. Ben başka Hulk muk tanımam. Tam ismi ne oğlum bunun? İsmi soy ismi?
Mustafa Yıldız.
Ha. Tanımıyorum, bilmiyorum.
<laughs>
Evet, devam et.
Spora başladım abi. Sonra işte yarışmaya katılma hikayem de şöyle oldu. Ben 2018 veya 2017 olması lazım. Pendik'te bir yarışma vardı. Onu izlemeye gitmiştim.
Ya kafanı kaşıdın, herifin ses gitti. <laughs>
Gitmez lan, nasıl gidecek amına koyayım?
Mikrofon elinde ya.
Tamam oğlum, buradan çekmeyecek mi amına koyayım?
Bilemem, göreceğiz. Devam.
Devam et Cancığım.
Dedim ben buraya çıksam nasıl olur? Düşündüm orada. Seneye katılayım dedim. Öğrendim prosedürleri falan, işte katıldım. Hatta 2017'deki yarışma bittikten sonra podyuma çıkıp bir video çekmiştim. Yarışma yoktu. Orada bir post falan vermiştim. Hoşuma gitti. Dedim ciddi katılayım. Katıldım. Katılmak da hoşuma gitti. Devam ettirdim. Daha iyisini yaparım dedim. Sonraki katılma amacım da şuydu. Mesela ben şu an bu formla katıldım ama bunun üstüne koyup daha ileri gidebilirim dedim ki koyduğumu da düşünüyorum. Gelişim olduğunu düşünüyorum.
Aynen olmuş. Ben de gördüm formunu. Bir uzman olarak.
Şimdi işte bir sene falan ara vereceğim katılmaya, uzun bir süre, hazır hissedene kadar, hazır olana kadar.
Ama sensiz yarışmaz çekilmez ki amına koyayım ya. Harbiden sen bence katıl yani.
Bakalım abi, daha iyi formda çıkacağım.
Derece yapabileceğimi de düşünüyorum. Çünkü bunun için uğraşıyorum, çalışıyorum. Amacım da derece yapmak zaten. Zamanla olacağını düşünüyorum abi.
İnşallah. Allah gönlüne göre versin yani. Hani biz taşak maşak yapıyoruz da işin gırgırı yani. Ha ben sen şimdi o söylediğin bir artist vardı.
Can şimdi...
Ben hatırladım senin hocanı. Fena bir çocuk değil. İdare eder yani. Aynen. Devam et abi sen.
Hı. Şimdi Can, sana gelen ağır eleştiriler de var. Mesela diyorlar ki o podyuma girerken öncesinde tartı kısmında seni neden elemediler? Yani diğer hakikaten ciddi yıllarca hazırlanan sporculara saygısızlık gibi gören insanlar var. Yani sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun peki?
Yani benim yarışmada tanıştığım kişiler de oluyor. Yarışmacı arkadaşlarım da var. Onlar bir şey demiyorken yani onların öyle demesi saçma bence.
Bence de.
Yani.
Ki tartıda ön eleme diye bir şey var yani hani onu geçmişim niye katılamayayım?
Yani ha.
Evet.
Kesinlikle.
Benim için problem yok.
Ben şeyi merak ediyorum Cancığım. Ben sana bir soru sorayım. Şimdi sen, ben, bir de Atakan yarışmaya katılsak hangimiz derece alırız acaba? Delikanlı gibi konuş. Senin gözünde. Yarışma tecrübesi olan <laughs> bir adamsın amına koyayım.
<laughs> Harbi ikimizin de yarışma tecrübesi yok.
He.
<laughs>
Aynen.
Düşüneyim abi. Ben bir olurum abi.
Yalanını sikeyim ben de.
Tamam delikanlı gibi sen söyle.
Ama
Sen söyle, sence kim alır?
Can alır bence de.
Ben ezer geçerim ikinizi de.
<laughs> Yarra gezer geçer.
<laughs>
Pozlar da önemli şimdi abi ama en iyi pozu ben veriyorum.
Amına koyayım biz poz veremez miyiz? Onu mu demek istiyor yani?
Yo verirsin abi.
Tamam sen ol amına koyayım tamam.
Tamam sen ol aynen Can. Sıkıntı yok. Onun haricinde Can, sen sosyal hayatında neler yapıyorsun? Okuyor musun? Öğrencilik hayatı falan. Yani bununla ilgili biraz bahsedebilir misin?
Sosyal hayatımda sosyal medyayla uğraşıyorum. Spor yapıyorum. Onun dışında yakın zamanda şarkı söylemeye başladım. Şarkı çıkartmaya başladım. O yönde de hedefim var.
Vay amına koyayım.
Şarkıcılıkla uğraşıyorum. Onda da ilerleyen zamanlarda güzel işler yapacağımı düşünüyorum. Hatta güzel de dinleniyorum diyebilirim.
Kanka sözünü kestim, özür dilerim. Şarkıcılık alemini de amına koyacaksın ya.
Koyacağım abi.
<laughs> Adamsın kanka. Seni izlemeye geliriz. Önden bize bir yer ayırtırırsın yani.
Olur abi, en önde yerin hazır.
Zaten katılan 5-6 kişi varmış. En öne biz ikimiz oturacağız Kadir abi bizde.
Ne tür şarkılar söylüyor moruk?
Rap söylüyorum abi.
Rap. Birkaç kelime söylesene.
Benim ilk şarkım var abi. Onda sporla ilgili bahsetmeler yapmıştım spor yaptığım için.
Lütfen moruk.
Orada da böyle diyorum işte. Futbol idol Maradona. Var mısın lan düelloya, girelim mi pozisyona? Benim real life spor, sizin vücut eriyor. Aldım parfümüm diyor, manitalar soruyor. Şimdi 1-0 skor. Sporla ilgili bahsetme yapıyorum hani. Benim vücut pump pump falan diyorum şarkıda. Pampa falan değiniyorum.
Yani güzel bir ara gazıyla gider bu şarkı icabında.
Tabii buna bir montajla bir...
Çoğunu da millet anlamayacağı için tamam mı? Ha, kafa salla ya. Güzel bence kanka. Allah yolunu açık etsin.
Ona güzel bir montaj yapıldığında değil mi Kadir abi?
Kesinlikle Yani ben mesela öyle güzel bir montaj çalgıyla mesela yapılsa çoğunu da anlamayacağım için hoşuma gidebilir.
Ya programın konseptini acaba yeteneksizsinizle mi değiştirsek? <laughs> Tam yeteneksiz.
Ya şimdi yeteneksizsiniz, yeteneksizsiniz de olabilir kanka.
<laughs> Aynen. Vay be Can. İyi güzelmiş ya. Adam on numara abi.
Aynen. Ya sonuçta bak şimdi. Ben gençlerden en çok takdir ettiğim olay şimdi yarışmaya girmesi, tamam mı? Hani buna işte niye yarışmaya giriyor falan. Bize ayıp olmuyor mu söyleyen insanlar. Şimdi bu çocuk 16 yaşında, 17 yaşında başladı yarışmaya, değil mi?
Evet.
Özgüvenden girmiş.
Kesinlikle.
Bir mücadele içinde ama sosyal medyada ama şarkıcılık kariyerinde bir mücadele içinde. Ha tutar veya tutmaz, olur veya olmaz. Sonuçta mücadelesi şahsen benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Şimdi ben bazı salonlarda çocuklara diyorum ki yani iyi vücutlu olanlara. Gelin oğlum bir hikaye atalım. Hem millet seni tanısın. Hikayen Instagram'ı yükselsin. Abi işte millet şöyle yorum yapıyor. Böyle yorum yapar. Bilmem ne yapar.
Doğru, doğru, doğru.
Çocukların vücudu da güzel ya. Adam korkuyor, tamam mı? Neyden korkuyor oğlum yani?
Çok insan var böyle.
Ha.
Çok insan var.
Yani işte hocam sen bir ince taşak geçersin. Oğlum biz gırgırına yapıyoruz bunu yani. Milletten böyle milleti arayıp bulup da ya milletten taşak geçelim diye değil yani, tamam mı? Ha senden de şimdi böyle biraz taşak yapıyormuşuz gibi geliyor. Ama sen de benden taşak geçebilirsin. Yani sıkıntı yok yani o konuda. Sonuçta biz burada bir şov amacı video çekiyoruz. Yani çok önemli değil yani. Sen de bana tabii ahlak sınırlarını çok aşmadan, tamam mı? Yoksa kafa göz girebilirim. Sen de benden kafa yapabilirsin yani.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben bir de. Madem gençlerden bahsettik, gençlerin özgüvensizliğinden bahsettik. Bu senin hayatınla ilgili bir soru sormak istiyorum. Sen şimdi kaç yaşındaydın Kadir abi?
57.
57 yaşındasın. Senin gençlik döneminde, yani senin benim yaşlarımda olduğun dönemdeki gençler nasıldı? Ve şu anki gençler nasıl? Arada ne gibi farklar var?
Ya şimdi kanka şöyle bak. Bizim gençliğimiz yani o zaman böyle gençler tabii bir sosyalleşme genelde gençlerle olurdu. Yani mahallede top oynardık, kavga ederdik, dereye giderdik, denize giderdik. Hani gençlerin genelde kendi emsalleriyle sosyalleşirdi. Mesela o zaman bir kıraathaneye ve kahveye gidip okey mokey oynayamazdın askerliğini bitirmedikten sonra.
Evet.
Mahallede veya köyde sigara içemezdin askerliğini yapmadığın zaman. Yani bizim o zaman sosyalleşmemiz veya özgüven yine de vardı kendi çapımızda. Ama tabii ki şimdiki gençler gibi değil.
Hı hı.
Şimdiki gençlerin imkanı çok fazla. Instagram var, YouTube var. Tabii herkes burada tutturacak diye bir şey yok. Yani okula gidiyorsun, öğretmenler daha kibar davranıyor herhalde. Bizi pat gün dövüyordular amına koyayım.
Evet.
Yani biz de normalde o zaman biz yine özgüvenliydik. Ne yapmak istediğimizi biliyorduk, tamam mı? Yani şimdiki gençler bizim zamanımızda olsa yemin ediyorum yani bir anda ışınlasak o tarafa hepsi kafasına sıkar gibi geliyor bana.
Hmm.
Ama yine de kendi çapımızda Ya özgüvenim yani benim vardı. Ben 16-17 yaşındaydım. 30 yaşında adamlarla da kavga ediyordum 40 yaşında adamlarla. Yeri geliyordu yani.
Evet. Özgüven için müthiş bir örnektin yani.
Bazen dayak yiyordum. Bazen adamlar geri vites yapıyordu. Beni ciddiye almıyordu. Artık her neyse. Öyle bir durum vardı ama şimdiki gençlerin imkanı çok daha fazla.
Şimdi evet. Şimdi şöyle bir şey var. Benim tahmin ettiğim, öngördüğüm şekil şu. Bazı gençler var gerçekten çok özgüvenli. Bazıları var sosyal medya çok özgüvensiz yaptı bunları. Çok özgüvensiz yapmalarının sebebi de adam abi sosyal medyadan yorum yazıyor. Fake hesaptan ona yazıyor, buna yazıyor, şuna yazıyor. Ama pısırık kendi içine buruk bir adam. Anladın mı? Ama bazısı da var harbi harbi Instagram'dan paylaşım yapıyor, ona mesaj atıyor, buna mesaj atıyor, özgüven patlamış.
Anladım.
Ya çok özgüven yüksek ya da çok özgüven düşük.
Aynen. Can gibi.
Yani şu anki gençler değil mi abi? Yani ben öyle görüyorum en azından.
Aynen. Aynen evet. Ya tabii ki özgüveni olan yırtıcı gençler var.
Ya çok yüksek ya çok düşük.
Yani ben mesela bazen böyle sokakta şurada burada muhabbet ediyorum gençlere. Beni takip eden veya beni seven gençlerle. Bazıları harbiden tam bir dallama amına koyayım, tamam mı? Böyle yani sar tokadı gönder. Bazıları da öyle konuşuyor ki benim kafam stop ediyor yani. Öyle akıllı gençler de var.
Evet.
Yani çok olmasa da veya ben denk gelmiyorum fazlasına. Tabii ki öyleleri de var. Yani bütün gençlikte dallama olamaz yani. İnşallah da değildir. Yani sağlam delikanlıları görüyorum. Onun biraz şeyi tahmin ediyorum. Bu ebeveynlerin yani anne babanın aman oğlum, yaman oğlum, yaralanma, oraya çıkma, başına bir şey gelir. Cart curt bilhassa erkek çocuğuna.
Evet abi.
Bu çok fazla üzerlerine düştükleri için yani sokağa çıkmaya korkuyor çocuklar. Veya birilerine bir laf söylemeye korkuyor. Bir kendi çapında arkadaş çevresi olmuyor. Yani İstanbul'da şimdi çok apartmanlarda oturan gençlerin yani çok fazla bir arkadaş olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Belki ortaokul, lise dönemlerinde arkadaş çevresi olabilir. Onun içindir belki de, bilmiyorum.
Evet abi.
Ama düzelir inşallah ya. Ne diyeyim?
Evet. Peki Can, bizi nasıl buldun? Atakan'la Konuşa Konuşa programını, buradaki misafirperverliği vesaire, yani kamera karşısındaki ve kamera arkasındaki.
Çok iyi abi yani. Ortam güzel. Misafirperverliğiniz güzel.
Samimi konuş. Rahat ol.
Zaten öyle düşünüyorum abi. Hani videoda neyse video dışında da öyle yani. Zaten önceden de tanışıyoruz.
Evet.
Biliyorum yani.
Hı hı. Peki
Canım bizi 2 senedir tanıyor.
Evet.
En azından öyle bir muhabbetimiz bayağı oldu yani Can'la.
tabii canım. Tabii.
Aynen yani.
Hatta biz seni kamyonetle bir yere aldık götürdük getirdik değil mi lan? Bir şeyler vardı öyle.
Sana misafirliğe gelmiştik abi arkadaşımla.
Bana misafir... Bu bende kaldı bir iki gün ya.
Evet.
He, aynen.
Benim evde kaldı bir iki gün.
O zaman kameraman olarak kullanmıştın ya bunu.
Ulan var ya ulan zar zor hatırladım ha. Aynen doğru. Ulan hepten benim kafası top etmiş ha.
İlk defa o zaman karşılaşmıştık abi. Videonu falan çekmiştik. Beraber videolar yapmıştık.
Doğru.
O zaman yarışmaya katılmış mıydın?
O zaman işte o benim izlemeye geldiğim yarışmaydı abi. Bir sonraki yarışma katıldım.
Adamsın.
Adam bir görüşte gördün hemen iş olayı çözdü Kadir abi.
Evet.
Ben de hallederim bu işi.
Ortam güzel çünkü hoşuma gitmişti. Dedim ben de yaparım, katıldım abi.
Peki.
Bence iyi yaptın.
Peki Kadir Hocam. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya son olarak söylemek istediğim şey ne olur? Can kardeşimize çok genç, 20 yaşında. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Eğer spor adına bir kariyer yapmak istiyorsan buna da devam et. Mücadeleni et. Tabii herkes başarılı olacak. Her işte herkes başarılı olacak diye bir şey de yok. Yani her fitness yapar şampiyon olacak diye bir şey yok. Ama elinden geleni yap bence. Sosyal medyada devam et. Rap ayağına, şarkıcılığa bence devam et. Yani bütün gençlerin böyle bir şeyle uğraşmasını ben illa bu fitness olarak değil. Yüzme olur, ne bileyim karate, boks olur. Farklı branşlarda kendilerini geliştirmeye çalışsınlar yani. Çünkü spor yapan insanın bir noktadan sonra kendine özgüveni de geliyor. Ben mesela 15 yaşında karateye başladım.
Evet.
Hoca bize 6 kişiyi, 10 kişiyi dövmeyi öğretirdi. Şimdi nasıl fitness'ta yalanlar çok ya. O zaman da amına koyayım 10 kişiyi dövmek de ne ya? Ananı sikeyim ya. Çok dayak yedim o 10 kişiyi dövme eğitiminden sonra. Ulan şimdi öğretiyor da he ben işte 10 kişiyi döverim de 4 kişiye de sallarım. 4 kişiye racon yaparım. Bir araba sopa yerde amına koyayım. Bir iki yedikten sonra dedim he bu işler böyle olmuyor herhalde. Ama yine de bir özgüven kazandırıyor yani, tamam mı? Saplanıyorsun her şeye. Ama sen 10 kişiyi dövmeye kalk, hayatını sikerler zaten.
<laughs> Cancım, <clears throat> senin programda son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Benim sözüm olan çalışmaya devam demek istiyorum abi. Bir de bir form göstereyim diyorum kameraya.
Kalk bakayım. Gel yanıma. Gel benim erkek eşeğim. Gel yavru erkek eşeğim benim. Soyun. Ben soyacağım seni. Gel. Oh. Soyun abisi.
Değişik.
Bir görelim formunu.
Benim verdiğim programdan sonra bayağı değişmiş kanka.
<laughs>
Sırt vereyim.
Ver moruk. Ben de hastayım. Seni de hasta edeceğim ama. İyi iyi güzel.
Yo yo değişmiş abi.
Evet güzel. Yani Allah var. Hocana selamlar. İşin esprisi. Şakayı bilmem ne ama deyince fark olmuş yani harbiden.
Yani birkaç aydır Nutriking ürünleri bile buna etki yapmış yani.
Tabii ben de hediye bir posta göndermiştim ona.
Yanlış mı kanka?
Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Şimdi şöyle yeni çıkan birçok NutriKing ürünü var. Mesela Detox King. Preschool zaten biliyorsunuz. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarımız bilir.
Onları bana mı ayırdın kanka?
Abi bunları sana veremem. Kusura bakma. Bunlar benim özel ürünlerim.
Neyse aşağıdan alırız.
Şaka yapıyorum, ayıp ettin ya. Sana can feda. Preschool zaten beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilir. Ben mutlaka her antrenman öncesi yarım ölçek alıyorum. Kadir abi sen ne kadar içiyorsun, samimi konuş.
Ben çeyrek ölçek istiyorum.
<laughs> İnan, inan harbiden o kadar güçlü.
Ama bak çeyrek ölçekte bile bana yetiyor yani.
Evet. Yani whey protein çeşitlerine gelirsek gerçekten Türkiye'de hiçbir markada bu kadar çeşit yok. Enerji ve içerisinde kafein, ortinin, lisinin, GH Max, arginin, ortinin, lisinin, glutamin. Bu biliyorsunuz Universal'ın özel bir formülü vardı GH Max. Onun whey protein hali. L-karnitinli whey var. Bunu özellikle bayan arkadaşlarımız çok kullanıyor. Hem L-karnitin var içerisinde, sindirim enzimleri var birçok, koenzim vesaire. Aynı zamanda kaliteli bir whey protein. Şeker yok.
40 plus Kadir Hoca gibi 40 yaşını geçmiş sporcuların içerisinde glutatyon, kolajen ve bisküvi aromalı inanılmaz lezzetli çok güzel formüle sahip.
Neyse ondan alalım bir tane o zaman.
Veririz canım. İzole proteinimizi biliyorsunuz. Ham maddeleri gerçekten çok iyi ve en önemli ürünlerden bir tanesi NutriKing Propolis Whey. Propolis Whey'in içerisinde polen, arı sütü ve propolis var. İnanılmaz bir whey protein. Tam bir şifa niyetine. Ben şu an hastayım ve bu whey proteinden içiyorum. Normal zamanda normal izole veya diğer whey'leri tüketiyorum. Ama hasta olduğum dönemlerde bağışıklık sistemi...
Yani öyle bir anlattın ki kemoterapiye gireceğine bunları iç.
Yok yok aşağı.
<laughs>
Ya şimdi bağışıklık sistemini propolis gidip de eczaneden alacağım ama bizim ürünümüz var. Propolisli whey protein içiyorum. Antrenman öncesi, antrenman sonrası.
Aynen babişim. Aynen. Sen ne diyorsun Cancığım?
Çeşitlilik bol abi, güzel ya.
Evet, rahat.
Aromalar falan da bol.
Ürünlerde kalite ama değil mi kanka?
İyi.
İyi aynen.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, Türkiye'nin en ileri gelen sporcularından Can da onayı verdiyse olay bitmiştir.
Evet. Adam 10 tane yarışma yapmış. Öyle veya böyle amına koyayım.
Yani öyle. <laughs> Yani programımıza birincisinden tutun sondan birincisine herkesi konuk alıyoruz.
Aynen.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Kapat.